Merhaba sevgili balık burçları. Bugün sizler için yeni aya özel yeni bir kahve falı kapattım. Bakalım kahve fincanınızın içinde neler var sevgili arkadaşlar. Evet, burada baktığımda bir erkekle bir kadın olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlar ve bu kişiler konuşuyor olarak çıkmış. Böyle sanki cazip bir teklif var önlerinde. Hemen üstlerinde de bir bayrak olduğunu görüyorum. Bayrak devletle alakalı durumları gösterir. O yüzden böyle bir nişan olabilir mi acaba dedim. Ondan sonra baktığımda aralarında böyle güzel de bir konuşma olduğunu görüyorum. Devlet zaten bir üst kademeye atlamak demektir. Yani böyle bir şeyleri daha ciddileştirmek, ondan sonra resmileştirmek anlamları taşır ve güzel, aslında güzel anlamlar taşır. Sizinle alakalı da baktığımda böyle duygusal bir birliktelik olabileceğini gördüm kahve fincanınızdan. Ve dediğim gibi bunu resmiyete dökebilirsiniz. Burada bir kavuşma var. Kadın ince uzun birisi olarak çıkmış. Sarı saçlı birisi olabilir. Ondan sonra erkek de böyle yine uzun boylu olarak gözüküyor. Saçları yandan hafif kısa, üstleri uzun olarak çıkmış. Düz alınlı, düz burunlu birisi olarak gözüküyor. Hayatıyla alakalı da dediğim gibi bu iki insanın yeni kararlar var sevgili arkadaşlar. Göz aydınlığınız var. Hemen böyle yana geçtiğimde bir birikim yapmak istiyor olarak gözüküyorsunuz. Hatta böyle sanki hemen önünüzde biriktirmiş olarak gözüküyorsunuz. Eviniz sizin her şeyiniz olarak çıkmış. Özellikle evinizle alakalı da bu birikimi yapmak istediğinizi görüyorum. Ama güzel şeyler var yani. Hayatınızla alakalı da bir kazanım, donanım elde edecek olarak çıkmışsınız. Aslında her şey yolunda diyebilirim. Yani böyle çok büyük olaylar var mı? Hani böyle yok ama hayatınızda her şey de yolunda gidecek diyebilirim. Hayatınızda biraz o dengeyi yakalamak istiyor olarak gözüküyorsunuz sevgili balık burçları. Bunu da yakalayacağınızı görüyorum. Böyle yani çocuklar gibi oynuyor olarak çıkmışsınız. Hemen sanki üst rafta bir şey var ve onu almaya çalışıyor olarak gözüküyorsunuz. Hatta böyle küçük küçük gemiler çıkmış.
Orada da bir insan olduğunu görüyorum. Sanki size bir şeyler uzatıyor olarak gözüküyor. Yani böyle sanki çok istediğiniz bir şey var. Onu da üste koymuşlar. Siz de bunu almaya çalışıyor olarak gözüküyorsunuz ve hayatınızla alakalı da ben o çok istediğiniz her ne varsa hayat tarafından size sunulacağını görüyorum ve buna da oldukça sevineceksiniz. Hatta böyle şaşıracaksınız da çünkü yani kolunuz yetişmiyor olarak çıkmış. Ya bir yere çıkmak lazım almak için ya düşmesi lazım. Yani burada bir şey olması lazım olarak çıkmış ama kadersel o etkiyi yapacağını görüyorum. Ve dediğim gibi yani o almak istediğiniz ne varsa, uzanmak istediğiniz ne varsa bunu alıyor, yapıyor olarak gözüküyorsunuz ve buna da bir hayli seviniyorsunuz. Hemen tabağınıza geçelim bakalım tabağınızda neler var. Hemen elinde halatı olan bir insan dikkatimi çekti burada. Halat güç demektir. Böyle sevdiklerinizle hani dolu dolu geçireceğiniz zamanlar var. Yazın havasını da çıkartabilirsiniz, güzelliğini. Ondan sonra böyle pikniğe gidebilirsiniz, bir şeyler yapabilirsiniz ama doğayla iç içe olacağınızı görüyorum. Halat da zaten gücü kuvveti temsil eder. Yani kısacası hayatınızda her şey yolunda. Burada duygusal bir tamamlanma var. Sevdiklerinizle baş başa olma hali var. Her şey güzel. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Ayça. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.